Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi, taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, C S G O, P U B G, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol.
Arkadaşlar hepinize Thief Simülatör'den tekrar selamlar. Oziman Video kanalına hoş geldiniz. Ee, bu seri dediğim gibi çok hoşuma gidiyor. Siz de beğeniyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, en son bildiğimiz üzere yüz dördü dızlamıştık. Ee, içeride gitar mitar ne var ne yok. Hatta polis bizi bir bastı, yakalayacaktı, yakalayamadı falan filan, değişik şeyler oldu. E, o yüzden şimdi hazır tekrar buradayken şöyle bir yüz beşten devam edelim diyorum ben. Böyle ev güvenliği ipuçları. Diyor ki balkon kapısını açık bırakıyorlar demiş. Güzel. yirmi üç ile gece iki arasında evde kimse yok. Acaba bunlar ne iş yapıyorlar? Sıkıntılı. Tamam, o zaman saat onda kalkıp gideriz. ikiye kadar biz bu işi çözeriz arkadaşlar. Evet. Önce bir uyuyalım o zaman. Uyu. Yine dızcı şapkamda kafamda. Uyan. Biraz para kasmamız lazım. Paramız az. O kıytırık asmalara tırmanmak için gerekli olan eldiven ne yazık ki elimizde yok. Para yok. Açız, aç. Biz yüz beşe gidiyoruz. Biz bu arabayı yine aynı yere koyalım ya. Daha yeni soyduk ama elimizde açık kalsın. Şimdi balkon kapısını açık bırakıyorlar dediklerine göre bizim dışarıdan gitmemiz lazım. Evet. Böyle.
Ha, balkon kapısı bu ama. Neyse şu arkadaşlar bir gitsinler. Biz şurada takılak iki dakika. Oha, saat yirmi üç olmuş bile. E oraya nasıl çıkacağız? Yine tırmanmak için eldiven gerekti. O yüzden biz bunu otomatik maymuncukla çözeriz. Güzel. Yakalanıyoruz zannettim. Burada çok zaman kalmadı. Bir oldu. Buradan çıkacağız. Sonra bunları satacağız. Yarın gece yine geleceğiz. Çünkü saat olarak yeterli saat yok.
Evde koş. Ula. Kaç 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 kaç. Run. Elimizdekileri bir satalım. Sonra tekrar uyuyalım. Ertesi gece tekrar gelelim. Ev maşallah bayağı geniş.
Welcome back.
Eve gidelim. Uyuyalım. Yarın eve kaldığımız yerin yarısından devam edelim. Şimdi ne var ne yok. Üç tane alalım. Kırıp duruyoruz. <clears throat> Bir de açalım. Kimse yok mu? İnsan göreyim. Varmış.
Oğlum kapıyı üstüne doğru niye açıyorsun ya? Çok güzel. Geçen sefer şey. Hmm. Girmiştik. Buraya da girmiştik. Girmediğimiz oda kalmadı. Şimdi iyi, burası daha iyiymiş. Ya. Burada çok fazla şey var ya. Saat bir on üç. Arabayı da yola bırakamıyorum. Bu sefer şey oluyor. Vay efendim. Ee, araba kötü yerde duruyor diye polisler şey yapıyor beni.
Ha, bu da güzel. Kaç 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 kaç. Ulan. Ya tabii şey çok sıkıntılı. Envanterimiz çok çabuk doluyor.
Welcome back.
Yani Nokia cep telefonu nasıl elli dolar oluyor? Bu evi bir daha bir yoklar mıyız ya? Bence yoklarız. Hmm. Yani bir hırsız bir eve üç kere nasıl girer? Size şimdi bunu göstereceğim. Uyu. Sokağa girdik ama ben şey yapmayacağım. Arabayı direkt karşısına.
Direkt üst kata salona gireceğiz. Yani bu arada şu becerilerden yüzde yirmi beş daha fazla sırt çantası alanında açık zaten. Hmm, buraya gelmek için önce bunu öğrenmek lazım. Öğrendik. Öğrendik. Bunu öğrendik. Öğrenmedik. Hmm, o zaman iki kilit şey, şey, kasa açmayı şey yapalım. Ben yine duyuldum. Bugün ben direkt yukarı, direkt. Direkt yukarı. Sen de. Sen buradan aşağı. Güzel. Envantere alabildiğimiz her şeyi alalım. Bunu alsana.
Biraz daha nakit para çıksa süper olurdu.
Welcome back.
Yani biz bu işi öğrendik. Aynı evi üç kere soyduk. Bence iyiyiz yani. Evde de bir şey bırakmadık. Bir sonraki bölümde şu basitten bir tane daha alalım. Bu tırmanma hani ikinci seviye çevik. Hemen beceriler. Hmm, kasa açma. Açıp öbür eve tekrar mı gitsek? Hadi yapalım ya. Peki almamız gereken ilave bir alet var mı kasa açmak için? Kasa açma aletleri. İyi. Tamam, şu an eve bir daha giremeyiz ama ev aklımızda. Bir dahaki evimiz yüz altı numara olacak. Okey, tamam. Arkadaşlar bölümü beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, bu serinin daha devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. O zaman video başlas bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.